Merhaba sevgili dostlar. Burası Mersin Çamlıyayla ilçesi. Naçizane hani emeklilik yatırımı olarak düşündüğümüz, emekli olmadan inşa ettiğimiz evimizin bahçesi. Yani hobi bahçesi gibi değerlendirebilirsiniz. altı yüz metrekare bir bahçe. Yaklaşık otuz kırk kök bir ağacım var. Hani biz emekli olana kadar ağaçlar ekelim yetişsin diye düşündük. Şimdi burada çok güzel bir konuya değinmek istiyorum. Bir ağaç ektim. İşte en iyi cins olduğunu, kaliteli bir damara sahip olduğunu söyledikleri bir erik ağacıydı. Ağaç ektikten sonra aynı yaşıt diğer ağaçlar meyve vermeye başlamasına rağmen bu erik ağacı bir tane bile erik vermedi. Artık bu sene bir şans daha verelim. Gene vermiyor. Çiçek açıyor ama çiçekleri tutmuyor. Diğer ağaçlar vermesine rağmen bizim erikte tık yok. Bir şans daha verelim, bir şans daha verelim derken üzerinden beş sene geçti. Beşinci sene artık kesmeye karar vermiştim ki hani böyle kafam bulanıyordu. Ağaç yaprakları sarardı, bir tuhaf bir şekle girdi. Artık tamam dedim. Tam kesecektim. Dedim ki bir şans daha vereyim. Gittim zirai tarım ilaçları satan bir yere. Durumu anlattım. Resmini gösterdim. Demir vitamini vermem gerektiği söylediler. Toz şeklinde dibine döktüm. Yaprakları yeşerdi. O sene üzerinde çiçek vardı. Ne hikmetse verdiğimiz şansı anladığından mı bu sene verisi mi tuttu? Ağaç çok güzel meyve verdi. Ve bize bir sürpriz yaptı. Bu sürprizi şimdi paylaşmak istiyorum. Ağacımız bu. Burada değinmek istediğim nokta, demek ki ne? Eğer gerçekten kaliteli bir ağaç olduğunu düşünüyorsanız ve eminseniz beş seneden önce verim beklemeyin. beşinci senesinde bizim yüzümüzü güldürdü. İnşallah bundan sonra da bu şekilde devam eder. Saygılarla.